Sultanım, hünkârımız cenazenin Topkapı Sarayı'na naklini emretmiş. Orada gasledildikten sonra Yeni Cami türbesine defnedilecekmiş.
Babacığım da annesinin yanına defnedilmek isterdi. Hünkârımız onun için en münasip kararı vermiş. Allah onun ömrüne bereket versin.
Definden sonra annem Resan Hanım'la beraber bu saraydan ayrılacağız. Münasip bulunursa Bursa'ya gideceğiz. Ona göre hazırlık yapılsın.
Emredersiniz sultanım.
Biraz daha beklesek. Belki amcam bizi Yıldız'a kabul eder.
Bu saraydan kurtulmak istemiyor muydun? Hürsün artık. Kurtulacaksın bu saraydan. Bursa'yı sevmezsen başka bir yere gideriz.
Benim gitmek istediğim tek bir yer var.
Neresi? Söyle oraya gidelim.
Yıldız'a. Amcamın yanına gitmek istiyorum.
Hünkârım,
Buyurunuz sultanım.
Rabbim abinizin mekanını cennet eylesin. Allah size sabırlar versin.
Amin. Amin. 7-8 yaşlarındaydım. Abimle bahçede oyun oynuyorduk. Az ötede yerde yuvasından düşmüş bir yavru kuş gördük. Abimin itirazlarına rağmen yavru kuşu alıp ağaca tırmanıp yuvasına koydum. İnerken bastığım dal kırıldı, yere düştüm. Abim hemen koşup koluma girip beni ayağa kaldırdı. Üzerine basamıyorum, ayağım incinmiş. Öylece eve girdik. Akşam babam huzuruna çağırdı bizi. Kaşlarını çatmış. Niçin ağaca tırmandığımı sordu. Anlattım. Korkmadın mı dedi. Bu devleti bir gün belki de ben idare edeceğim. O güne hazırlıklı olmalıyım dedim. Korkmadım. Babamın o çatık kaşları yumuşadı, gülmeye başladı.
Sonra bu kendi yaptığı oyuncak atı bana hediye etti. Atı hediye edince abim mahzunlaştı. Dönüp babama dedim ki, yere düştüğüm vakit koluma girip beni ayağa kaldıran, yürümeme sebep olan abimdir. Bu hediyeyi hak eden odur dedim. Atı abime verdim. Yıllar sonra tahta çıktığım vakit abim bu atı bana geri gönderdi.
Yıllarca saklamış demek ki.
Sultanım, Aliye Sultan'dan bir mektup aldım.
Biliyorum hünkârım, haberim var. Odanızı düzenlerken geldi mektup. Ne yazmış Aliye Sultan?
Biliyorsunuz sıhhati iyi değil. Hava değişimi belki iyi gelir diye ablası Fatma Sultan'la beraber buraya gelmek istediğini söylemiş. Babasını yeni kaybetti. Haleti ruhiyesi iyi değildir. Sağlığına da iyi gelir diye gelmelerine müsaade ettim.
Hünkârım, böyle bir vaziyette acaba annelerinin yanında kalmaları daha doğru olmaz mıydı?
Annelerini istedikleri vakit görebilirler sultanım. Şimdi asıl olan mesele Aliye Sultan'ın sıhhati.
Elbette ki. Aliye Sultan'ın sıhhati çok mühim. Elimizden ne geliyorsa yapalım. Hatta payitahtın bütün hekimleri alakadar olsunlar. Lakin burada olmaları bana çok doğru gelmiyor. Eğer haddimi aşıyorsam affedin ne olur. Fakat biliyorsunuz iki kız kardeş babalarının vaziyetinden dolayı sizi çok suçlamışlardı. Hele ki şimdi vefatinden sonra size olan kinleri daha da büyümüş olabilir.
İyi niyet her daim kini yok eder sultanım. Buraya geldiklerinde, yanımızda olduklarında hakikati anlayacaklardır. Abimin emanetlerine sahip çıkmalıyım. Onlar abimin bana emaneti. Sadece abimin evlatları değiller. Hanedanın çocukları onlar. Gereken hazırlığı yapınız. Gönüllerini hoş tutalım. Kırılmasınlar.
Emredersiniz hünkârım, elbette ki.